Refik Halit Karay aklımıza Karay'dan gelecek. Karay, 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 Karay. Karay'ın içine hapsedilmiş bir kirpi görüyoruz. Karay'ın hemen dışında ise bir örümcek var. Küpeleriyle, tacıyla dişi örümcek Nilgün. Ve burada kirpimize bir şeyler anlatıyor. Diyor ki ben yer altındaydım. Orada sarayda yaşıyordum. İstanbul'da yer altında her yer örümcek. Yer altında dünya var. Orada kadınlar tekkesi var. Beni buraya sürgüne yolladılar diyor. Dişi örümcek Nilgün kirpiyi anlatıyor. İşte çok konuştuğu için sürgüne yollamışlar Karay'a dişi örümcek Nilgün'ü. Ve burada da bir şeyler anlatacak. Kimi bulmuş? Talihli kişimiz kirpi ve diyor ki yer altında dünya var. Orada kadınlar tekkesi var. Beni buraya sürgüne yolladılar diyor. Bu şekilde dişi örümcek Nilgün ne anlatıyor kirpiye? Memleket hikayeleri ve gurbet hikayeleri anlatıyor. Niye? Memleketinden uzak olduğu için memleket hikayeleri, gurbette olduğu içinse ne anlatıyor? Gurbet hikayeleri anlatıyor. Ve burada kirpimiz de alkolü bırakmaya karar vermiş. Kadehi önüne koyuyor ve bu ne diyor? Sonuncu kadeh diyor. Ne diyor? Sonuncu kadeh diyor. Ve dişi örümcek Nilgün'e hitaben diyor ki beni dinle diyor, bugünün saraylısı. Tacı vardı değil mi dişi örümcek Nilgün'ün? O yüzden saraylı. Ve Yezid'in kızı diyor. E, dişi örümcek Nilgün ismi Nilgün olduğuna göre Yezid'in oğlu olacak hali yok ya. O yüzden ne? Yezid'in kızı. Sen İstanbul'un iç yüzünü bilmiyorsun diyor. Çok güzel diyorsun ama İstanbul'un iç yüzünü bilmiyorsun. Orada çeteler var. Çeteler. Ve kirpimizi Karay'dan kurtarmaya gelmiş bir deli görüyoruz. Bu deli Karay'ı anahtarla açmaya çalışıyor ve en tepede de onları her sabah uyandıran bir ne var? Guguklu saat var. Peki Refik Halit Karay aklımıza Karay'dan geliyor. Eserleri dediğimizde kirpinin dedikleri dişi örümcek, Nilgün, yer altında dünya var, kadınlar tekkesi, sürgün, memleket hikayeleri, gurbet hikayeleri, sonuncu kadeh, bugünün saraylısı, Yezid'in kızı, İstanbul'un iç yüzü, çeteler, deli, anahtar ve guguklu saat. Kimin eserleri bunlar? Refik Halit Karay'ın. Nereden gelecek aklımıza? Kara Ay'dan gelecek. Peki şimdi sorularımıza bakalım. Aşağıdakilerden hangisi farklı bir sanatçıya aittir? Sorumuz bu. A. Bugünün saraylısı, B. İstanbul'un iç yüzü, C. Balkonda saatler, D. Guguklu saat, E. de Nilgün. Seçeneklerimiz bunlar. Peki bugünün saraylısı az evvel görselde görmüştük. Refik Halit Karay'ın eseri. İstanbul'un iç yüzü de yine az evvel görselde gördüğümüz gibi Refik Halit Karay'ın eseri. Guguklu Saat ve Nilgün de yine az evvel görselde gördüğümüz gibi Refik Halit Karay'ın eseri. Balkonda Saatler diye bir eserini gördük mü? Hayır. Zaten Halit Fahri Ozansoy'un eseridir Balkonda Saatler. Burada da diğer dördünün Refik Halit Karay'ın olduğunu bildiğimiz için C Balkonda Saatleri doğru seçenek olarak ne yapıyoruz? İşaretliyoruz.
Peki, Kirpi takma adıyla siyasal mizah yazıları yayınlayan, bunları Kirpi'nin dedikleri, zaten Kirpi'nin dediklerini gördüğümüz anda kimi söyleyeceğiz biz? Doğrudan Refik Halit Karay'ı söyleyeceğiz. Hiç paragrafı okumamıza bile gerek yok. İşte bu yapıtında toplayan ve bu yazılar yüzünden sürgüne gönderilen sanatçı hangisidir diye sormuş bize. Kirpi'nin dedikleri kimin eseri? Az evvel gördük görselimizde zaten hemen görselimizin ortasında bir kirpi vardı. Karay'ın içine hapsolmuş, öyle değil mi? Kirpi'nin dedikleri demiştik. Dolayısıyla Kirpi'nin dediklerinin yazarı kim? Bu sanatçı kim? Refik Halit Karay. Doğru cevabımız D olarak ne oluyor? Karşımıza çıkıyor. Peki, sanatçı önemli romanlarından olan İstanbul'un İç Yüzü adlı eserinde meşrutiyetle zenginleşen insanları, inceleme roman denilebilecek Yezid'in Kızı'nda Güneydoğu Anadolu'da yaşayan Yezidilerin hayatlarını, sürgünde kendisine iftira atılan ve bu yüzden sürgüne gönderilen Yüzbaşı Hilmi'nin çektiği sıkıntıları, bugünün Saraylısı'nda İstanbul'da kendi halinde yaşayan bir aileye katılan sonradan görme bir kızın akraba değerlerini alt üst etmesini anlatır. Parçada söz edilen sanatçı hangi seçenekte doğru verilmiştir? Sorumuz bu. Peki İstanbul'un İç Yüzü var, Yezid'in Kızı var, sürgün var, bugünün Saraylısı var. Kim yazmış bu eserleri? Az evvel görselde gördük. Refik Halit Karay yazmış. Dolayısıyla doğru cevabımız B, Refik Halit Karay. Peki, çıkmış bir soru, iki bin dokuz Ö S S sorusu bu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır? A seçeneğine bakalım. Hikaye ve romanlarının yanı sıra tiyatro, anı, fıkra türünde de yapıt veren Memduh Şevket Esendal'ın en tanınmış kitapları Memleket Hikayeleri ve Gurbet Hikayeleri'dir. Memleket Hikayeleri ve Gurbet Hikayeleri kimin eserleri? Memduh Şevket Esendal'ın değil, Refik Halit Karay'ın eserleri. Az evvel görselimizde gördük. Dolayısıyla doğru cevabımız ne olmalı? A olmalı diyoruz. Memduh Şevket Esendal'ın değil, Refik Halit Karay'ın eserleri. Hangi eserler onlar? Memleket Hikayeleri ve Gurbet Hikayeleri. Demek ki Memduh Şevket Esendal'ın ifadesiyle bir ne yapılmış? Bilgi yanlışı yapılmış bu soruda.
Gördüğünüz gibi bu kadar kolay aslında. Bizler doping hafıza olarak sizleri bu teknikleri kullanarak kısa sürede ders konularını bitirmeye ve bir an önce test çözmeye davet ediyoruz. L Y S içinse edebiyat, tarih, coğrafya, matematik, fizik, kimya ve biyoloji derslerini farklı teknikler kullanarak kısa sürede öğretebiliyoruz. Sizler de sınavda bir adım önde olmak istiyorsanız bekleriz.